Anlatayım. Şimdi bizim en sık yaşadığımız problemlerden biri bandı diz kapağımızda nasıl uygulayacağız, kullanacağız. Bununla ilgili çok soru geliyor ve ben de bununla ilgili kendim kullanıyorum zaten dizimde. Size de uygulamalı olarak göstereyim dedim. Bir video çekeyim, kısa bir video. Herkese elimizin altında bulunsun kolay kullanım pratikliği için. Şimdi bandımızı çıkartıyoruz. Dynamic Life Patch'i paketimizden çıkarttık. Bir adet şöyle kenara koyalım. Şimdi iki diz kapağımız için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Ben bir tanesini uygulamalı olarak göstereceğim. Genelde daha önce şu şekilde kullanıyorduk diz kapağı için. Burada bant durmaz diye şu bölgeye veya şuralara yapıştırıyorduk. Ama bizim bu bant Life Patch'in, Dynamic Life Patch'in ürünü çok yapışkanlık oranı çok iyi. O yüzden direkt diz kapağımıza da yapışabiliyor. Ve direkt diz kapağımızda çok daha kısa sürede etki ediyor. Yani buradaki etki süreciyle buradaki etki süreci arasında fark var arkadaşlar. O yüzden direkt diz kapağımıza uygulayalım. Daha kısa sürede çözüm sağlıyor. <clears throat> Bandımızı şu şekilde çıkarttıktan sonra dikkat edeceğimiz nokta şurası. Bakın şöyle bir çukurluk var. Şu sivri uç noktalar değil de şu çukur olan noktaları baz alacağız, şey alacağız kendimize. Oraya yönelik yapıştıracağız. Şöyle diz kapağımızı dizlerimiz katlıyken 90 derece açıyla şu şekilde yapıştırıyoruz ve güzelce yediriyoruz. Tabi bu arada önceden bu bölgedeki makinayla veyahut da jiletle kılları almamız gerekiyor. Eğer almazsak kıllar biliyorsunuz bandın yapışkanlık oranını zayıflatıyor, düşürüyor. O yüzden kılları aldık ve bu şekilde bandı yapıştırıyoruz, güzelce yediriyoruz. 2-3 gün boyunca bu banda şu anda hiçbir şey olmaz arkadaşlar, çıkmaz. Gönül rahatlığıyla yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Katlıyken yapıştırdığımız için ayağa kalktığımız zaman bantta herhangi bir patlama, düşme olmuyor. Düzken yapıştırırsak oturduğumuzda bant gerilir ve çıkar. O yüzden 90 derece açıyken katladığımızda çok harika oluyor. Çok daha kısa sürede, yani şu bölgelere yapıştırdığımızdan daha kısa sürede de bize fayda sağlıyor, çözüm sağlıyor. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.